Şimdi hormonlardan bahsedelim. Evet, normalde kadın bedeni her ay mükemmel bir senfoni gibi işler. Grafikte görmekte olduğunuz gibi premenopozal dönemde östrojen ve progesteron düzenli bir döngüyle yükselip alçalır. Östrojen yumurtlamayı destekler, progesteron ise rahimi gebeliğe hazırlar. Her ayın on dördüncü günü civarında yumurtlama gerçekleşir ve artık progesteron devreye girer. Evet, bu düzenli dönem. Şimdi yumurta sayısı ve kalitesi azaldı, perimenopozal dönem başladı. Grafikte gördüğünüz gibi artık hormon salımı düzensizleşir, östrojen artık daha derin dalgalar yapmaya başlar, ani yükselmeler ve alçalmalar. Progesteron ise daha düşük ve zayıf salınır. Bunlar da zihinsel ve bedensel bir takım alarmlar verir. Unutkanlık, duygu durum değişiklikleri, ateş basması, terleme, kas eklem sorunları gibi. Giderek son adet sürecine yaklaşılır ve artık postmenopozal sürece girilir. Menopozdan sonra ise artık hormonlar sakin, çünkü ölçülemeyecek kadar düşük bir seviyededir. Artık yeni bir denge kurulmuştur. Fakat bu kadınlığın bittiği anlamına gelmez. Önemli olan bedenini tanımak ve sürece uyum sağlamaktır. Evet, kadın bedeni değişir ama her döneminde kendine özgü bir güzelliği vardır. Bu değişimleri anlamak lazım ve sürece göre uyum sağlamak. Bu süreçte yanınızdayım.